bir günün sonunda vadi. Vadi boyunca gittim, bana ait bir şey yok. Uçuyorum zannettiğim miskin vakit yok. Doğuya ilerliyor kanımdan fırlayan çakıl. Değilim rahat ve kani, hafif sağa yönelmek için. Vadi boyunca gittim, bunlar taylar. Bir yarıktan akan taylar, zonklaması çok. Saçlarım değil bunlar dibinde şaman dibinde gölün salınan bitki kökleri Dalı hor göresim butaylar çirkin Esneyen kol göresim sonrası boğuk Ben de taşma gücü var ne yapacağım Bana günler verildi ne yapacağım Benim bir bildiğim var ne yapacağım Ait bir şey yok boyunca vadi yokluk zihni kırıyor akasım berrak